Adem ve Havva'dan sonra topraktan bir insan yaratıldı mı?
Yaratılmadığını ayetler açıkça söylüyor. Onun soyundan geleni diyor. Zayıf bir sudan yarattık. Ondan sonra anne babadan oluşuyor. Adem Aleyhisselam'la Havva validemiz sadece bitki gibi yaratılmış. Ama o ilk yaratılış gibi tekrar yaratılış olacak. Tekrar bitki gibi yaratılacağız. O kadar, başka bir şey yok. İkinci bir örnek yok yani.
İsa'nın yaratılışıyla Adem'in
Ha, İsa Aleyhisselam'ın, Abdullah hatırlatıyor. İsa Aleyhisselam'ın yaratılışını Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'ın yaratılışına benzetiyor. Yani inne mesele İsa indallah kemeseli Adem. İsa babasız yaratıldı ya. İsa'nın örneği tıpkı Adem örneği gibidir diyor. Halakahu min turabin thumme kâle lehu kun feyekun. Onu topraktan yarattı ve ol dedi. O da oluşmaya başladı. Şimdi hı?
gıdalardan, gıdalar.
Tabii o gıdalardan oluşuyor. İşte aynı orada Meryem validemizin rahmi Adem ve Havva'nın oluştuğu o şey bataklığın bataklıktan oluşan rahme benze, benzemiş oluyor burada. Zaten Allahü Teala İsa Aleyhisselam'la ilgili diyor ki ve innehu le'ilmun lis-sa'a. İsa yeniden dirilişin bilgisidir. Demek ki yeniden diriliş bilimi, bilimi üretilirse ki bunun çok büyük faydası olacağına inanıyorum. İsa Aleyhisselam'ın ciddi bir şekilde incelenmesi gerekecektir. Yani Kur'an'da verilen bilgilerin incelenmesi gerekecektir.